Çocukları P K K, H D P tarafından daha kaçırılan Muşlu aileler iki buçuk yıldır her hafta oturma eylemi yapıyor.
Sekiz senedir çocuğum gitmiş, hele çocuğumdan bir haber alamadım. Ha, bu iki buçuk senedir biz eylemimize devam ediyoruz. Hele de edeceğim.
La Osman çocuktu, küçüktü. Onu kandırmak olarak onu götürdüler.
Aileler P K K'ya meydan okudu, H D P il binası önüne giderek çocuklarını geri istedi.
Oğlum beni duyursunsa dönersin, görürsünse dön. Yolun yol değil.
Ha, bu P K K, bu H D P bizim, bizim evimi kapını kapattı, onun Allah onun ev, kapısı da kapatsın.
Yıllardır çocuklarına hasret olan anne ve babalar H D P'ye tepkili.
Biz P K K'den, H D P'den çocuklarımızı istiyoruz. İlanın başı H D P'dir.
Osman nerede benim sesimi duyuyorsan geri dön la. Geri dön, devlete teslim ol.
Nöbetteki aileler kararlı, çocuklarını alana kadar eylemlerine devam edecekler. Çocukları P K K, H D P tarafından daha kaçırılan Muşlu aileler iki buçuk yıldır her hafta oturma eylemi yapıyor.
Sekiz senedir çocuğum gitmiş, hele çocuğumdan bir haber alamadım. Ha, bu iki buçuk senedir biz eylemimize devam ediyoruz. Hele de edeceğim.
La Osman çocuktu, küçüktü. Onu kandırmak olarak onu götürdüler.
Aileler P K K'ya meydan okudu, H D P il binası önüne giderek çocuklarını geri istedi.
Oğlum beni duyursunsa dönersin, görürsünse dön. Yolun yol değil.
Ha, bu P K K, bu H D P bizim, bizim evimi kapını kapattı, onun Allah onun ev, kapısı da kapatsın.
Yıllardır çocuklarına hasret olan anne ve babalar H D P'ye tepkili.
Biz P K K'den, H D P'den çocuklarımızı istiyoruz. İlanın başı H D P'dir.
Osman nerede benim sesimi duyuyorsan geri dön la. Geri dön, devlete teslim ol.
Nöbetteki aileler kararlı, çocuklarını alana kadar eylemlerine devam edecekler.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Butonlar da aşağıda mı yukarıda mı, aşağıda galiba değil mi? Heh, oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.